سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu video telefon görüşmesiyle ilgili olacak. Örnek diyalog çalışması yapacağız ve böylece yeni kelimeler, yeni fiiller öğreneceğiz. Ve tabii ki bu da cümle kurmamızda ve konuşmamızda çok yardımcımız olacak. Diyalogla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şu tamamen samimi ve arkadaşça bir diyalogtur. Onun için kullandığımız kelimeler ve cümleler farklıdır. Ve ikincisi, bu diyaloğun dili tamamen halk dili ve günlük konuşmalarda kullanabileceğimiz kelimeler ve cümlelerdir. Diyaloğun konusu nedir? Birisi arkadaşını cepten arıyor, o açmayınca da ev telefonundan arıyor ve arkadaşıyla konuşuyor, planlar yapıyor. Diyaloğa başlamadan önce şu videoda öğreneceğimiz kelimeler ve fiilleri öğreniyoruz, görüyoruz. İlk önce onları çalışacağız. Sonra diyaloğa başlayacağız. Diyalogda şöyle bir kelime göreceğiz. Mozahem şoden. Fiilleri tamamen mastar şeklinde ben kullandım. Onu zamana göre ve kişi zamirine göre fiil çekimini yazıyoruz. Biliyoruz onu artık. İlk fiil mozahem şoden. Mozahem şoden. Anlamı ne? İki anlamı var. Rahatsız etmek ya da taciz etmek için de aynı fiili kullanıyoruz. Mozahem şoden, rahatsız etmek ya da taciz etmek. Harf zaden, harf zaden, konuşmak. Zeng zaden, zeng zaden. Bunun farklı farklı anlamları var. Hem telefon için kullanabiliriz, hem kapı için, hem demir için. Demir paslanmış, paslanıyor. Demir paslanması zeng zaden. Onun için de kullanabiliriz. Cevap daden, bir sonraki fiil. Cevap daden, telefon açmak ya da cevap vermek. Kerden, Kerden yapmak oluyor. Yapmak fiili. Caru kerden, caru kerden süpürmek. Fiil videosunda öğrenmiştik fiil çeşitlerini. Oradan daha detaylı da izleyebilirsiniz. Bazı fiiller iki kelimeden oluşuyor. Bu da onlardan biridir. Bir sonraki fiil şeniden, şeniden duymak, geşten, geşten. Bunun da iki anlamı var. Hem gezmek anlamında hem aramak. Mesela bir şeyimi kaybettim, arıyorum. Migerdem. Gezmek ve aramak. Sonraki fiil raften. Raften gitmek. Gaza khordan, gaza khordan. Yine aynı şekilde görüyoruz. Bu fiil iki kelimeden oluşmuş. Yemek yemek. Hazır şoden, hazır şoden ya da amade şoden, amade şoden ya da puşiden, puşiden. Hazırlanmak, giyinmek. Hazır şoden, amade şoden ya da puşiden. Şimdi başlıyoruz diyaloğa. A kişi: Alo, selam. Alo, selam. Alo, merhaba. Selam. Merhaba. Konuşmalar Farsça dilinde İran'da çoğu zaman selam kelimesiyle başlıyor. Selam, selam. İster yüz yüze olsun, ister telefonda olsun. Alo, selam, selam. خوب هستین؟ خوب هستین ya da خوبین. خوب هستین ya da خوبین ne anlama geliyor? İyi misiniz? Ki orada nasılsınız aslında sormak istiyoruz. İyi misiniz?
مرسی. شما چطورین؟ مرسی. شما چطورین؟ Mersi. Siz nasılsınız? خیلی ممنون. خیلی ممنون. Çok teşekkür ederim. ببخشید مزاحمتون شدم. ببخشید مزاحمتون شدم. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. با شیما می‌تونم حرف بزنم؟ با شیما می‌تونم حرف بزنم؟ Şima ile konuşabilir miyim? خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم. Rica ederim. بله حتما. بله حتما. Tabii ki. شما، شما، siz ki kimle görüşüyorum anlamında kullanıyoruz. شما yani siz kimsiniz? Kiminle görüşüyorum? شما. من دوستشم. Sara. من دوستشم. Sara. Arkadaşıyım ben. Sara. گوشی یه لحظه. گوشی یه لحظه. Bir saniye veriyorum. Telefonu arkadaşa veriyor. Alo. Alo. سارا کجایی دختر؟ Sara کجایی دختر؟ Şurada arkadaşını çok merak etmiş. کجایی دختر merakla soruyor. Sara, kız neredesin? صد دفعه زنگ زدم به موبایلت. جواب ندادی. صد دفعه زنگ زدم به موبایلت. جواب ندادی. 100 kere cebinden aradım. Açmadın. چیکارا می‌کنی؟ چیکارا می‌کنی؟ Neler yapıyorsun? Ne yapıyorsun? چه می‌کنی؟ چیکارا می‌کنی؟ İkisini de kullanabiliriz.
Arkadaşı diyor. ببخشید نشنیدم. ببخشید نشنیدم. Pardon, duymadım. داشتم خونه جارو می‌کردم. داشتم خونه جارو می‌کردم. Evi süpürüyordum. خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم. Rica ederim. من خیلی حوصلم سر رفته. من خیلی حوصلم سر رفته. Ben çok sıkıldım. بریم بگردیم. من خیلی حوصلم سر رفته. بریم بگردیم. Ben çok sıkıldım. Gezmeye çıkalım mı? آره بریم. آره بریم. کجا بریم؟ کجا بریم؟ Evet, gidelim. Nereye gidelim? چیکار کنیم؟ چیکار کنیم؟ Ne yapalım? آره بریم. کجا بریم؟ چیکار کنیم؟ می‌ریم یه جا غذا می‌خوریم. می‌ریم یه جا غذا می‌خوریم. Bir yerde yemek yeriz. بعدشم بعد sonra. بعد sonra. بعدشم sonra da. بعدشم می‌ریم سینما. خوبه؟ بعدشم می‌ریم سینما. خوبه؟ Bir yerde yemek yeriz. Sonra da sinemaya gideriz. İyi mi? آره خوبه. آره خوبه. Evet, iyi. پس حاضر شو میام دنبالت. پس حاضر شو میام دنبالت. O zaman sen hazırlan. Seni alırım ben. Seni alırım ben. چقدر دیگه حاضری؟ چقدر دیگه حاضری؟ Ne zaman hazır olacaksın?
باشه. باشه. یک ساعت دیگه. یک ساعت دیگه. Tamam. Bir saat sonra. باشه پس. میبینمت. باشه پس. میبینمت. Tamam o zaman görüşürüz. خدا حافظ. خدا حافظ ya da خدافظ. خدا حافظ ya da خدافظ. Allah'a emanet. Cevabı da aynı şekilde oluyor. خدا حافظ, خدا حافظ. خدافظ. Diyaloğu burada bitirdik. Bir kere daha baştan anlatıyorum. Dediğimiz gibi şu tamamen bir samimi ve arkadaşça bir görüşme. مکالمه تلفنی. مکالمه تلفنی دوستانه و غیر رسمی. الو سلام. سلام. خوب هستین؟ Ya da خوبین؟ خوب هستین؟ خوبین؟ مرسی. شما چطورین؟ خیلی ممنون. ببخشید مزاحمتون شدم. با شیما می‌تونم حرف بزنم؟ خواهش می‌کنم. بله حتما. شما؟ من دوستشم سارا. گوشی یه لحظه. الو. سارا کجایی دختر؟ 100 دفعه زنگ زدم به موبایلت جواب ندادی. چی کارا می‌کنی؟ ببخشید نشنیدم. داشتم خونه جارو می‌کردم. خواهش می‌کنم. من خیلی حوصلم سر رفته. بریم بگردیم؟ آره بریم. کجا بریم؟ چی کار کنیم؟ می‌ریم یه جا غذا می‌خوریم. بعدش هم می‌ریم سینما. خوبه؟ آره خوبه. پس حاضر شو میام دنبالت. چقدر دیگه حاضری؟ باشه. یک ساعت دیگه. باشه پس میبینمت. خدا حافظ. خدا حافظ.
Şimdi de burada öğrendiğimiz kelimeler ve fiilleri tekrar ediyoruz bir kere. مزاحم شدن، حرف زدن، زنگ زدن، جواب دادن، کردن، جارو کردن، شنیدن، گشتن، رفتن، غذا خوردن، حاضر شدن ya da آماده شدن ya da پوشیدن. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. خدا نگهدار.